Akli denge şart değilmiş demek ki. Konyalı. <laughs> Ulan Mısır. <coughs> Niye bağırıyor olabilirim? Anlamıyorsun çünkü. <laughs> Tanımamışsın hiç böyle adamları. İzliyorum bir yandan, çok güzelsin. Ailecek seviyoruz seni. Sağ ol Tuncay. <laughs> Bu Amanyak, sen artık moderatörsün. Sen tatlısın, mecbur tatlısın. Ha, sıkıysa değilsin diyeyim. <laughs> Ya senin Allah cezanı ver. <laughs> Rezalet. Rezalet. Tamam, görüşürüz. Dün çok güldüm ona ya. Hangi partiye oy vermiştir bunlar? ALP'den. <laughs> Hangisinde rahatsan fark etmiyor ki bana. Hiçbirinde rahat değilim. <laughs>